Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Nasılsınız? Nasıl durumlar ya? Hiç yorum yazmıyorsun, bir yorum yaz bakalım ya. Bir dur, na hocam şöyle problemleri hallettim hocam. Canavar gibi gidiyor hocam. Şöyle bir yazın. Biz de enerjimizi bir toplayalım hadi bakalım. Hadi topla enerjini. Kar zarar problemleri, Ö S Y M tarzı beceri temel sorular karşınızda Bıyıklı Matematik Selim Yüksel. Başlayalım mı? Haydi bakalım. Birinci sorumuz. Bazı gıda, gıda firmaları sattıkları ürüne doğrudan zam yapıyor. Görünmemek için ürünün fiyatını sabit tutarak gramajını düşürüp ürüne gizli zam yapmış oluyor diyor. Tamam mı? Yani ne yapıyorlar? Çakallık yapıyorlar. Fiyatı aynı tutup gramı düşürüyorlar. Aşağıda bu şekilde zam yapılan bir çikolata verilmiştir. Bu çikolata yapılan gizli zam oranı nedir diyor. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar ürün miktarlarını birbirlerine eşit duruma getirmeniz lazım. Yani şu iki yüz kırk ile iki yüz bir yerde eşitlemem lazım. Bölme de yapabilirsin, çarpma da. Bakın bunun beş katını alsam, bakın bunun beş katını alsam kaç gram yapıyor? bin iki yüz gram yapıyor. beş bununla çarpıyorum. Yani bin iki yüz gramı kaç lira oldu? yirmi beş T L oldu. Buradan bin iki yüz gramı elde edebilmek için altı ile çarpıyorum. bin iki yüz gramı altı ile bunu da çarpıyorum otuz T L'ye. Bakın yani bin iki yüz gramlık ürün yirmi beşe alınıp ya yirmi beş lirayken otuz liraya çıkmış. Kaç lira yükselmiş deseydi beş liraydı ama yüzde artışı soruyor. İlk fiyatı yap-, koyacağım aşağıya her zaman bu. Sadeleştirdim. bir bölü beş oranında bir artış olmuş. Yüzdeye çevirebilmek için yüzle çarp bunu. Sadeleştirdim. yüzde yirmi artış olmuş oldu. Ürün miktarlarını eşit duruma getir. Anladın değil mi? Ürün miktarlarını eşit duruma getiriyorsun. Sonra biri bir fiyat, biri bir fiyat oluyor. Aradaki fark ilk fiyat. Bitir. Tamam mı? Hadi iki. Bir kişi iki bin on iki yılında otuz maaşı ile alabildiği yeni bir model otomobili iki bin yirmi yılında yenisini elli maaşı ile alabilmektedir diyor. Tamam. Bu süreçte otomobil fiyatına yüzde yüz seksen arttığına göre bu kişinin maaşı yüzde kaç artmıştır diyor. Şimdi şöyle yapalım. iki bin on iki yılı diyelim. otuz maaşı ile alabiliyormuş. Şimdi otuz e, maaşı da ne kadar olsun? yüz x kadar olsun. Tamam mı? Şimdi bu adet maaş adeti maaş yüz x. O zaman çarptım buradan. otuz yanına iki tane sıfır koydum x. Bu da arabanın ücreti. Bu araba. Bu maaş. Tamam. Şimdi bir sonraki yıla geçiyorum. Nereye geldim? iki bin yirmi yılına geldim. iki bin yirmi yılında elli maaşıyla alabiliyormuş ama maaşı bilmiyorum. Arabanın fiyatı yüzde yüz seksen artmış. O zaman şu üç binin, üç binin üstüne üç binin neye ekleniyor bir de? yüzde seksen, yüz seksen ekleniyor veya üç binin direkt şeyini de alabilirsin. Nedir onun adı? yüzde iki yüz sekseni de alabilirsin. Şimdi üç bin var burada. Artı şurayı çarptığım zaman beş elli dört geldi. iki sıfır daha geldi. O zaman ne olmuş arkadaşlar? Bakın burada. beş bin dört yüz kadar artmış. Neye yükselmiş? sekiz bin, sekiz bin dört yüz X'e yükselmiş. Tamam. Şimdi buradaki maaşına da A diyelim. Alabiliyorsa bu buna ne olmalı şimdi? Eşit olmalı. A X var burada. Şimdi şu x'ler birbirlerini götürsün. Şu sıfırlar birbirlerini götürsün. A dediğimiz her iki tarafı beşe böldüğümüz zaman buradan bir. Ne kaldı buradan? üç kaldı. otuz. otuzda beş kaç kez var? altı kez var. Ondan sonra orada dört kaldı. yüz altmış sekiz olmuş oldu. Maaşı kaç x'ti? yüz x'ti. yüz altmış sekiz x'e yükselmiş. Demek ki yüzde altmış sekiz zam almış. Sorumuzun cevabı Edirne oldu. Ne yaptık? İlk yıldaki maaşı belirledik. otuzla çarptık. Arabanın fiyatını bulduk. Ondan sonra iki bin yirmi yılındaki durumundan da aynı şekilde devam ettik. Üçüncü sorumuz. Bir terzi yüz altmış T L'ye mal ettiği bir pardösüyü Zeynep Hanım'a iki yüz elli liraya satmıştır diyor. Şimdi bakalım ne yapmış? yüz altmış liraya mal etmiş. Bu maliyet fiyatım. Zeynep Hanım'a kaç liraya satmış? iki yüz elli liraya satmış. Tamam, devam edelim. Zeynep Hanım pardösünden memnun kalmayınca pardösüyü iade edip parasının yüzde seksenini geri almış. Kimin? iki yüz elli lira ödediği paranın yüzde seksenini geri almış. Bakalım ne kadar geri almış. Şunları sadeleştirdim. Sıfırlar götürdü. iki yüz lirasını geri almış. Tamam. Bu iki yüz lira geri aldı. elli lira kimde? Adamda. Tamam. Terzi iade edilen pardösüyü ikinci müşterisine iki yüz otuz liraya satmış. Tamam. iki yüz otuz liraya satıyor şimdi. O zaman şöyle yapalım mı? İlk alışverişi unut. yüz altmış liraya mal ettiği şeyi iki yüz otuza satmış olsun. Burada ne kadar kar yaptı? yetmiş. İlk durumdan da kar yaptı mı? Yaptı. Niye? iki yüz elliye satmıştı. iki yüz ödedi geri. elli de buradan kar yaptı. Yani totalde bu adamın yüz yirmi lira karı var. Kar yüzdesini soruyorsa aşağıya her zaman maliyeti yazacaktım. Maliyetim neye eşit? yüz altmışa eşit. Ne oldu? yüz yirmi bölü yüz altmış. Bakın sıfırlar birbirlerini götürdü. dört ile sadeleştirdim. üç bölü dört. Yüzdeye çevirebilmek için yüz ile çarptım. yirmi beş. üç ile çarptık. yüzde yetmiş beş kar var. Cevabımız Ceyhan. Mantıklarını güzel kavra bunların, tamam mı? Eğer bunların mantıklarını güzel kavrarsan hiç sıkıntı çekmezsin. Hadi dördüncü sorumuz.
Bir çiğ köfteci her sabah yüz tane dürüm çiğ köfte yapıp ilk altmış tanesinin bir tanesini on iki liradan, kalan kırk tanesinin bir tanesini ilk fiyata yüzde kırk indirim uygulayıp aynı gün içerisinde sattığında toplam yüzde yirmi altı kar etmiştir diyor. Buna göre bir dürüm çiğ köftenin maliyeti ne kadardır diyor. Adım adım uygulayalım söylenenleri. Kaç tane çiğ köfte yaptı bu adam? yüz tane çiğ köfte yaptı. İlk altmış tanesini, ilk altmış tanesinin bir tanesini on iki liradan sattı. Tamam mı? Bir tanesini on iki liradan. Kalan kırk tanesini, kalan kırk tanesinin bir tanesini ilk fiyata yüzde kırk indirim uyguluyorum. on iki liraya yüzde kırk indirim uyguluyorum arkadaşlar. Tamam mı? Sadeleştirdim şunları. Ne geldi buradan bakın. Şuradan ne geldi? kırk sekiz geldi. Bölü on dört virgül sekiz. on ikiden dört virgül sekizi çıkaracağım. beşi çıkarsaydım yedi olacaktı. Neye satacakmışım? yedi virgül iki. Bunları neye sattım? yedi virgül ikiye sattım. Bakalım o zaman totalde bu adamın cebine ne kadar para girdi? altmış çarpı on iki. Buradan yedi yüz yirmi lira para girdi. Şu sıfır yetmiş iki yapar buraya. yetmiş iki ile dördü çarptığım zaman yüz kırk dört, iki yüz seksen sekiz lirada burası yaptı. Tamam. Şimdi bu adam toplam ne kadar para kazandı o zaman topladığımızda? dokuz yüz seksen yaptı. bin sekiz lira yaptı. Tamam. Şimdi bu cebine sonuçta giren para. Şimdi ne yapmış bize? Bir çiğ köftenin maliyetini soruyor bize. Bu adam bin sekiz lira yaptığında yüzde yirmi altı kar yapmış. O zaman toplam yüz tane çiğ köftem var mıydı? Bir tanesinin maliyet fiyatına x diyelim. Tamam mı? yüzde yirmi altı kar yaptıysa yüz yirmi altı x'e satmıştır toplam. Bu yüz yirmi altı x'in neye eşit olduğunu söylemiş bize? bin sekize. Her iki tarafı x'e böldüğümde bin sekiz bölü yüz yirmi altı geldi karşımıza. Sadeleştirdik bunları. Tam sekiz katı. X eşittir sekiz oldu. Tamam. Bizden zaten x'i istiyor. Bir çiğ köftenin maliyetini istiyor. sekiz. Sorumuzun cevabı Denizli oldu. Tamam mı? Bakın gayet açık. Söylenenleri adım adım uyguluyoruz. Başka bir şey yok. Hiç zor falan değil. Soruyu anla. Çat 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 her şey uygulan. Hadi bakalım beş. Mert cep telefonundaki uygulama yardımıyla döviz alım ve satımı yapabilmektedir diyor. Tamam.
Dolar almak için uygulamaya giren Mert'in cep telefonunun görüntüsü aşağıdaki gibidir. Uygulamada görülen alış ve satış fiyatları bankanın dolar alış ve satış fiyatlarıdır. Tamam. Mert dolar kuru yukarıdaki gibiyken iki bin dört yüz liralık dolar almıştır diyor. O zaman iki bin dört yüz liralık dolar alıyor şimdi. Banka kaç liradan satıyormuş arkadaşlar doları? altı liradan satıyormuş. Böldüm o zaman. Buradan dört, dört yüz dolar aldı. Tamam. Almıştır. Ardından birkaç ay geçtikten sonra elindeki dolar ile Türk lirası almak isteyen Mert uygulamaya girmiştir diyor. Tamam. Şimdi alış fiyatı, bankanın alış fiyatı kaç liraymış bu sefer? A liraymış. dört yüz doları bozduracak. Ne kadar para yaptı? dört yüz A kadar yaptı. Tamam. Ee, kuru yukarıdaki gibiyken daha önce aldığı doların hepsini Türk lirasına çevirmiş. Mert'in bu alışverişten yüzde yirmi kar olmuş. Şimdi yüzde yirmi kârı olduysa Mert ne kadar parayla girmişti buranın içerisine? iki bin dört yüz. O zaman iki bin dört yüzün yüzde yirmisini hesapla hemen. Çat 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 götür şunları. dört yüz seksen kâr olmuş. iki bin sekiz yüzün üstüne dört yüz seksen ekle. iki bin sekiz yüz seksen lirası olmuş toplam. Demek ki şu dört yüz doları bozdurduğunda iki bin sekiz yüz seksen lira para girmiş cebine. Bitti. Demek ki bize A kaçtır diyor. Her iki tarafı dört yüze böldüğümde A eşittir iki bin sekiz yüz seksen bölü dört yüz yapalım. Şu sıfırları götürelim. Bir de dörde bölelim şurayı. dörde böldüğümüz zaman yetmiş iki bölü on yapıyor. yetmiş iki bölü on da yedi virgül ikiye eşittir. Sorumun cevabı da Edirne'dir. Çok kolay mantıkları var bakın. Zor değil. Sınavda problemler de zor olmayacak. Önemli olan soruların mantığını güzel bir şekilde anlaman. Hadi bakalım. Kaçıncı sorumuz? Kaçıncı soru? Kaç? altı. Aşağıdaki tabloda alım satım işleriyle ulaşan Zeki Bey'in e, alıp sattığı iki ürünün alış fiyatları ve ürünlerin satışından elde ettiği kar oranları verilmiştir diyor. Tamam. Zeki Bey aldığı yüz çift ayakkabının satışından elde ettiği paranın yarısı ile ayakkabı, diğer yarısı ile U S B bellek alıp bunlar da, bunların da tamamını satmıştır. Buna göre Zeki Bey son satışlarından kaç T L kar etmiştir diyor. Şimdi bir kere Zeki Bey yüz tane ayakkabı alıyor. yüz çift ayakkabı alıyor. yüz çift ayakkabı aldıysa sekiz bin lira maliyeti var. yüzde altmış kar yapıyor. sekiz binin yüzde altmışını hesapladığımızda nedir arkadaşlar? dört bin sekiz yüzdür. Tamam mı? altıyı atla altmış ile çarpıp yüze bölüyorum. İşte bu alışverişin sonunda on iki bin sekiz yüz lira para giriyor cebine. Kar ve o parayla beraber. Satışından elde ettiği paranın yarısı ile. Yarısı ne kadardır bunun arkadaşlar? altı bin dört yüz. Diğer yarısı ile U S B bellek almış. altı bin dört yüzde de öbüründen almış. Tamam.
Zeki Bey'in son satışından kar durumu nedir diyor arkadaşlar. Şimdi biz buraya baktığımızda, buraya baktığımızda neyi görüyoruz? altı bin dört yüz liraya ayakkabı alacak, altı bin dört yüz lira U S B bellek alacak. Şimdi kaç tane aldığının hiçbir önemi yok. Karı sonuçta maliyet fiyatı üzerinden yapıyor. Yani altı bin dört yüz liranın yüzde altmışı kadar bundan kar yapıyor bakın. Bakın burada bu kadar kar yapıyor. Bize toplam karı sormuş. Öbüründen de altı bin dört yüz liranın yüzde yetmişi kadar kar yapıyor. İş bitti. İsteyen direkt şöyle yapabilir. altı bin dört yüz eksi de altı bin dört yüzün yüzde yüz otuzu kadardır aslında. Bakın işlemlerimizi yapalım. Şuradaki sıfırları sadeleştirelim. Birer tane. Şuradaki sıfırları da sadeleştirdim. Şimdi buradan şöyle bir şey geldi arkadaşlar. altı yüz kırk çarpı on üç gibi bir şey geliyor. Bunları da çarptığınızda sekiz bin üç yüz yirmi sayısı karşınıza gelmiş oluyor. Sorumuzun cevabı Edirne. Tamam mı? Yani orada biz ilk durumdaki parayı bulduk. Paraları bölüştürdük. Ondan sonra ne gerekiyorsa o işlemleri yaptık. Evet, şimdi geldik yedinci sorumuza. Değişik bir soru. Aşağıdaki tabloda bir ürünün değişen alış fiyatına göre belirlenen satış fiyatları verilmiştir. Yani alış fiyatı değiştikçe satış fiyatı değişiyor. Alış fiyatı ile satış fiyatı arasında doğrusal bir ilişki varmış diyor. Tamam. Dördüncü satırda yüzde elli kar elde edildiğine göre Y kaçtır? Şimdi bakalım doğrusal ilişkiyi bulmaya çalışalım. Şimdi bakın on üçe geldi. Kaç arttı? üç arttı. Bu on birden on yediye geldi. altı arttı. Şimdi şuraya bakalım. ondan on beşe beş arttı. on birden yirmi bire on arttı. O, bakın yani bunun artış miktarının iki katı kadar artıyor. O zaman kuralı buldum. Şimdi bu buradan buraya x a kadar artsın. Yani x dediğimiz neye eşit oldu o zaman? on artı a. Y dediğimiz o zaman on birden gelecek. iki katı kadar artıyordu. iki a. Y eşittir on bir artı iki a olmuş oldu. Şimdi işte demiş ki burada yüzde elli kar varmış. O zaman yüzde elli kar varsa ne yapıyorduk? Maliyet x'im, yukarıya da kar miktarı satıştan alışı çıkarıyorum değil mi? Yukarıya da y eksi x'i yazacağım. Şimdi bunları a cinsinden yazalım. X dediğimiz neydi? A artı ondu. Y'den x'i çıkarırsam bakın iki a'nın bir a'sı gitti a. on birin onu gitti bir kaldı. yüzde elli kara eşitmiş. Yani burası elli bölü yüze eşitmiş. Bunları da sadeleştirdik bir bölü iki. Hemen oradan bir içler dışlar çarpımı yaptım. iki ile a'yı çarptım iki a. Artı iki ile biri çarptım iki. Eşittir a artı on yaptı. A dediğim kaç oldu? sekiz. A sekiz ise bizden y'yi istiyor. Y bakın on bir artı iki a eşit. sekizi yerine yazdım. on altı. on bir ile topladım. Sorumun cevabı yirmi yedi oldu. Cevap Denizli arkadaşlar.
Tamam mı? Hadi bakalım. sekiz. Bitiyor bu testimizde. Bitiyor bitiyor. Hadi bakalım. Aşağıda bir mağazada satılan gömlek, pantolon ve ceket sürlerinin birer tanesinin alış fiyatı ve bu ürünlerin satışından elde edilen kar yüzdeleri verilmiştir diyor. yüz yirmi alınmış, yüzde on kar edilmiş. iki yüz alınmış, yüzde on beş böyle gitmiş. Satıcının her bir ürünün tamamının satışından elde ettiği kar miktarları birbirine eşittir diyor. Tamam. Sattığı ceket sayısı pantolon sayısından on iki fazla ise sattığı ceket sayısı, bakın pantolon x tane sat, satsa ceket sayısı pantolon sayısından on iki fazlaymış. on iki artı x kadar da bundan satmış ise kaç tane gömlek satmıştır diyor. Şimdi soruyu bir kere iyi anla. Çok basit bir soru aslında. Şimdi bunda yüzde on beş kar yapıyor ya. Hemen iki yüzün yüzde on beşini hesapla. Tamam mı? Hesapladın değil mi kafadan? Çarptın hemen otuz geldiğini gördün. Götürdük otuz. Şimdi bundan otuz lira kar yapıyor. Şimdi buradan üç yüz altmışın yüzde beşi kadar. Hemen otuz altı ile beşi çarpacağız. Veya sadeleştir şuradan. beşe böldüğün zaman ne geliyor? bir bölü yirmi geliyor bakın. yirmiye böldüğün zaman da buradan ne geldi? on sekiz. Bundan kaç tane satmış? on şey, on, kaç lira kar yapıyormuş? on sekiz. Şimdi diyor ki buradaki pantolonları sattığı zamanki toplam kar buradaki toplam kâra buradaki toplam kâra eşit diyor. Buradan işi bitirelim hadi. Ne geldi şimdi buradan? Ne kadar kar yaptı? otuz x. Öbüründen ne kadar kar yapıyor? on sekiz çarpı on iki artı x kadar kar yapıyor. O zaman dağıtalım içeri. otuz x eşittir yüz seksen, on altı daha oradan geldi. iki yüz on altı artı on sekiz x yaptı. Attım on sekiz x'i karşıya. on iki x eşittir iki yüz on altı yaptı. X'i bulabilmek için her iki tarafı on ikiye böldüm. on ikiye böldüğüm zaman bir kez var. doksan altı sekiz. X eşittir kaç çıktı? on sekiz çıktı. Tamam. Şimdi o zaman x eşittir on sekiz ise bakın burada da gömleklerden de A kadar satalım. yüzde onla satıyorum. yüzde on karla sattıysam on iki. O zaman gömleklerden elde edilen toplam karım ne kadar oldu? on iki A oldu. E, gömlekten elde ettiğim kar da buradaki kara yine nedir? Eşittir. otuz çarpı x'ti. X'in kaç olduğunu bulmuştum? on sekiz. Bakın A'yı bulabilmek için her iki tarafı on ikiye bölüyorum şimdi. Sadeleştirelim. Şunu altı ile sadeleştirdiğim zaman üç, altıya böldüm iki. altıya böldüm şurayı on beş. on beş çarpı üçten sorumuzun cevabı kırk beş. Cevabımız Denizli oldu arkadaşlar.
Güzel mantığı olan bir soru gerçekten. O mantığı kavrayan güzel bir şekilde hiç zorlanmadan soruyu çözer. Evet, şimdi dokuzuncu sorumuz. Çok tatlı bir soru. İyi incele hadi bakalım. Bir cips şirketi ağırlığı paketin üzerinde yazan bir ürünü yüzde otuz karla yirmi altı T L'ye satmıştır diyor. Tamam, bunun maliyet fiyatına yüz x diyelim. yüzde otuz karla satıyorsa yüz otuz x'e satıyor. Bu yüz otuz x'in yirmi altı olduğunu söylemiş. O zaman her iki tarafı yüz otuza böldüm. yirmi altı bölü yüz otuz yaptı. Bakın sadeleştirmemiz var hemen. Şunları sadeleştirdim. iki bölü on geldi. O zaman maliyet fiyatımı buluyorum hemen. X yerine iki bölü on yazdım. yüz çarpı iki bölü on yaptı. Sadeleştirdim. Ne geldi buradan? yirmi. Tamam, maliyet fiyatı yirmiymiş. Devam şimdi. Şirket ürün satışlarını artırmak için paketteki cips miktarını aşağıdaki verilen oranda artırmış. Ne yapmış? yüzde yirmi daha fazla yapmış. Ne yapmış sonra? otuz T L'ye satmaya başlamış. O zaman üç yüzdü. üç yüzü yüzde yirmi daha fazla diyor. Hemen üç yüzün yüzde yirmisinin altmış olduğunu görüyorsun değil mi? Sadeleştirdik buradan. Ne kadara yükseldi gramı? üç yüz altmışa yükseldi. Tamam. Ne yaptı ve bunu? Son durumda şirketin karı yüzde kaçtır diyor. Şimdi kar zarar oranını belirleyebilmek için bir maliyet hesaplamamız lazım. Bakın şurada üç yüz gramın maliyetinin ne kadar olduğunu bulmuştum. yirmi olduğunu bulmuştum. üç yüz altmış. Bakın beşe bölelim şunu. beşe böldüğüm zaman altmış. Bunu da beşe böldüğüm zaman dört. Yani üç yüz altmış toplam üç yüz altmış olduğunda oran orantıda yapabilirsin istersen. Maliyetin ne kadar oldu? yirmi dört. E bunu kaça satalım diyor biz? otuza satalım diyor. Kar yüzdesini soruyor şimdi. Kar yüzdesini bulabilmek için ne yapıyordum? Yukarı karı yazıyordum. Aşağıya maliyet yazıyordum. Çarpı yüz diyordum. Şimdi ne yaptım arkadaşlar? yirmi dörde aldığım bir şeyi, ürettiğim bir şeyi otuza satmış oldum. altı lira kar elde ettim. Maliyetim yirmi dört. Bakın oran olarak baktığınızda bir bölü dört oranı var. O zaman yüzde genişletirseniz bunu yüzde yirmi beş kar yaptığını görürsün. Sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş olur. Tamam mı? Güzel bir soru. Gerçekten tatlı bir soru. Sınav ayarında bir soru. Böyle sorular gelecek. Zor değil bu sorular. Tamam mı? Hadi son sorumuz. Evet, şimdi geldik testimizin son sorusuna. Gerçekten güzel sorular. Hadi bakalım. Bir mağazada satılan kıyafetlerden gömleklerin yüzde on sekizi, pantolonun yüzde sekizi sezon içinde satılmamışlar diyor. Yani şöyle diyelim. yüz G gömleğim varsa on sekiz G'si satılmamış. Sonra yüz P pantolonum varsa sekiz P'si de satılmamış sezon içinde. Sezonun totalde bir şey söylemiş bir de. Demiş ki mağazada gömlek ve pantolonların toplamının yani yüz G artı yüz P'nin yüzde doksanı sezonda satılmıştır demiş. Bakın şu yüz şununla da şununla da sadeleşir. Yani ne? doksan G artı doksan P kadar ürün sezonda satılmış. Şimdi o zaman şundan şunu çıkardım. Sezonda satılan gömleklerin sayısını buldum. seksen iki G. Sezonda satılan pantolonların sayısını buldum. doksan iki G. E şimdi o zaman bu satılanların toplamı bu satılanların toplamına ne olmalı? Eşit. Hadi eşit diyelim şimdi. seksen iki G şurası P idi. Artı doksan iki P eşittir doksan G artı doksan P. Tamam, bunu buraya bunu buraya aldığım zaman buradan iki P geldi. Onu bu tarafa attığım zaman burası da sekiz G yaptı. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman P eşittir dört G olmuş oldu. Tamam. Bu sezonda başında bulunan pantolon sayısının gömlek sayısına oranı. Bakın her iki tarafı G'ye böldüğünüzde bunu bulmuş oluyorsunuz zaten. P bölü G oranı dört. Sorumuzun cevabı da Adana olmuş oldu arkadaşlar. Evet. Bitirdik bu testimizi de. Son bir testimiz kaldı. Onda da yine çok güzel sorular var. Güzel bir şekilde, güzel bir şekilde çalışmaya devam et. Bol soru çözmeye devam et. Problemleri sakın ola bırakma. Ne kaldı sonra? Karışım problemlerimiz var. İşçi problemlerimiz var. Hareket problemlerimiz var. Grafik problemlerimiz var. Tekrar eden problemler var ve problemler de bitiyor. Selim Hoca hep yanında. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.